Good evening. It's late.
Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmıyla basın toplantımızı
Okay. Well, first, you know, <clears throat> very, um, very happy with the win. I think it's uh, it was a difficult match. I think we were playing against um, a good team, you know, a team who uh, had, hadn't lost uh, until today. So you could see uh, they wanted to play as well. You know, I think first half we were, you know, really good in the game, scored the first goal. I think um, the game, you know, for us, the thing we didn't do was to score the second goal, you know, with a big chance of Ciro in the transition and in the second half with João. Um, so I think that was the only thing we had to do better. After that, you know, we conceded the penalty. Um, and uh, what I like after um, the one one, you know, we, we kept pushing for, for the win. You know, in the end, you know, we were, uh, you know, we were fighting, we were pushing forward and try to uh, uh, make the second goal, of course, with the action of, uh, of Semih. I think it was a clear penalty. After that, you know, uh, you know, when you score that late in the game, you know, you're gonna, they're gonna push and to try to do the same. So I think that's why we, you know, in Holland we say we, uh, we, we, we keep up, uh, we put up a wall with the five defenders, four one. We didn't have any chances against us, uh, and um, so I'm really, really happy with the win because it's, uh, it's a good team. You know, of course, you know, we, we should have scored the second, but in the end, it's still three points. Last week we, we, we tried to do it as well and didn't succeed, and uh, today we did well. So big points for us, and uh, we can concentrate now, you know, in our next game against Ajax on, on Thursday.
Galip geldiğimizden dolayı çok mutluyum. Zor bir maç oldu. İyi bir takıma karşı oynadık. Bugüne kadar mağlup olmamış bir takıma karşı oynadık. Futbol oynamı, oynamayı isteyen bir takıma karşı bir maç oynadık bugün. Maça iyi başladık. İlk golü bulduk. Yapamadığımız şey ikinci golü atmaktı. Ciro ile geçişten bir gol fırsatı yakaladık. Onu atamadık. Joao ile de aynı şekilde. Joao Mario ile de yine bir gol fırsatımız oldu. Onu değerlendiremedik. Daha iyi yapmış olmamız gereken şeyler bu detaylardı bugün. İkinci golü atma konusu. Daha sonrasında penaltıdan bir gol yedik. Bir birden sonra galip gelmek için e, tüm fırsatları zorladık. Mücadele ettik. Yine sonuna kadar zorladık ve ikinci golü bulduk. Semih'in pozisyonunda bir penaltı golü ile ikinci golü bulduk. Ki bence net bir penaltıydı.
Gol geç geldi. Golden sonra rakip de aynı şekilde cevap vermeye çalıştı. E, zorladı gol bulmak için ama biz bir duvar ördük. E, beşli savunma şeklinde rakibi karşıladık. İyi savunma yaptık. İyi bir takıma karşı galip geldiğimizden dolayı da memnunum. İkinci golü atma konusunu e, düzeltmemiz, daha iyi yapmamız gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda daha iyi yapma yapmamız gereken konu bu. Önemli bir galibiyet aldık. E, bir sonraki oynayacağımız Ajax maçına şu anda konsantre olacağız.
Hanımefendi, sizle başlayalım.
Ben de Tuğba Bayramoğlu Serencebey, açık değil galiba. Ben de Ajax ve e, yani hoca Hollandalı.
You are from Holland and
Hollanda takımı olarak herhalde iyi tanıyordur, iyi
I know.
you know Ajax, I think.
biliyordur. Nasıl önlemlerini aldı mı bu maçla ilgili?
Good. Have you taken your precautions?
Ve yine son maç Twente yine bir Hollanda takımı.
And also against Twente again, against a Dutch team.
UEFA Avrupa Ligi'nde iki Hollanda takımıyla karşılaşacak.
In the Europa, Europa League, we, we're gonna play against two Dutch teams.
Bununla ilgili ne düşünüyor merak ediyorum.
What do you say? What would you think?
Well, first of all, you know, I'm happy to go back to my country. You know, I, I really enjoy, you know, my time in, in, in Turkey, in Istanbul. You know, it, I felt very welcome, but it's always special to go home, uh, play two times, you know, first uh, Thursday against Ajax and then later in January against, against Twente. You know, it's always good. You know, Ajax is a, is a good team. You know, they have a good home support, uh, new coach who tries to play football as well, and um, you know, creating a new a new team. So uh, we're gonna prepare well, you know, to the next three days to be prepared for the game on Thursday. But um, it's an important game. It's the first game in this campaign, and also with the new format, you know, you need to uh, you need to get the points as soon as possible because you want to proceed to the to the next stages. So um, that's what we're gonna do. Try and to play our game, try to win the game, also away from home and also in Holland.
Ülkeme gidecek olmaktan dolayı tabii ki de mutluyum. Ben Türkiye'de, İstanbul'da geçirdiğim e, zamandan da çok zevk alıyorum. Burada bulunmak da çok güzel ama insanın evine gitmesi de özel bir durumdur. İki kere oynayacağız Hollanda takımlarına karşı, dediğiniz gibi Ajax'la bu hafta oynuyoruz. Daha sonrasında Ocak ayında e, Twente'ye karşı oynayacağız. Ajax iyi bir takım. Özellikle içeride taraftarıyla güçlü bir takım. Futbol oyn- oynamaya çalışan bir takım. Yeni bir takım kuruyor onlar da. Bu maça hazırlanacak üç günümüz var. Perşembe günü bu maçı e, oynayacağız. Önemli bir maç. Yeni formatta Avrupa yolundaki ilk maçımızı oynayacağız. E, puanlar almamız gerekiyor tabii ki bu yolda. Bir sonraki turlara e, katılabilmek için galip gelmeye çalışacağız. Tabii ki de evimizden uzakta da olsak Hollanda'da e, bir galibiyet peşinde olacağız biz de.
Thank you.
Sizinle devam edelim.
Nazım Türknaz, İstiklal Gazetesi. Hem geçen hafta hem de bu hafta e, Beşiktaş hem zorlu hem de e, zor zorlu maçlara çıktı.
Last week and this week, uh, you played difficult matches.
Ve aynı zamanda oynanan futbol çok yoğun ve aktif bir futbol, baskın bir futbol.
At the same time, football played was very massive and uh,
E, acaba bu baskınlık takımı yoruyor mu ve e, ne zamana kadar devam edebilir bu aktif futbol?
does it tired, and how long can it go, that active football Massive football that we are playing.
Massive?
Like massive and active football with like rhythm, tempo and everything. This is what he tries to No, no, no.
We didn't do.
This football. How we can, we can continue.
Yeah, of course. I mean, I mean, yo, I mean, <clears throat> you know, last week we, we draw, you know, against a strong side, against difficult compact team, and but we tried to win. You know, we had chances to win. We didn't do. Today, you know, we, we started well. But, you know, we're also uh, uh, playing against opponents who will make it really difficult for us. Last week, today also. Very strong side, a side who didn't lose in, in this campaign. That shows. I think they will, they will get a lot of points. They will really end up in, in a high uh, uh, position in the table, Eyüpspor. I think that's, that's the team they have. But, you know, last week was a draw, and, and today we win. If you look at back to all our games, we only lost, uh, we draw one time, and it was, you know, against uh, Trabzonspor against ten men. So, you know, we have to analyze the game, see what we have to improve. But of course, we have our style of play, and sometimes, you know, it, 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 it will give you, you know, a comfortable win. But, you know, there are moments where it's a little bit more difficult because you play against a strong opponent. So we need to analyze that. But um, so far, you know, we, uh, we only dropped two points this season, and um, we switched now to Europe. Uh, it's different to play in Europe against Ajax, uh, but we also go there to try to play our own game and, and to, you know, try to win the, the first three points in this campaign in Europe.
Geçen hafta berabere kaldık. Güçlü bir takıma karşı oynadık. Ee, galip gelmeye de çalıştık. Bugün aynı zamanda bugün de maça iyi başladık. Rakiplerimiz de zaman zaman bu oyunu, bu işleri zorlaştırıyor bizim için. Geçen hafta da buna benzer bir durum oldu. Bugün de aynı şekilde. Bugün hatta oynadığımız rakibimiz şimdiye kadar mağlup olmamış bir takımdı. Ki bence sahip oldukları takım e, ligi iyi bitirebilecekleri, ligin sonunda iyi bir yerde ligi bitirebilecekleri bir takım e, kimliğinde. Geçen hafta berabere kaldık. Bugün galip geldik. Şu an sadece bir e, beraberliğimiz var. Trabzonspor maçında hatta on kişiye karşı oynadık. Neleri geliştirebileceğimizi geliştirebileceğimize bakacağız. Analizler yapacağız. Bizim kendi bir oyun tarzımız var. Bazı maçlarda daha rahat galibiyetler al- alabileceğiz, alacağız. Bazen zorlu maçlar oynayacağız. Güçlü takımlara karşı oynayacağız. Şu ana kadar geriye baktığımızda sadece kaybettiğimiz bir iki puan var. Ama şu anda yüzümüzü artık Avrupa'ya dönüyoruz. Zor bir Ajax maçına gideceğiz. Zor bir Ajax maçı oynayacağız. Ee, kendi oyunumuzu oynamaya gideceğiz Hollanda'ya ve üç puan almaya çalışacağız orada da.
Mehmet Ali Opukoğlu, Beyaz T V. Hocam öncelikle tebrikler.
Congratulations for the victory.
Ee, dün Jose Mourinho Galatasaray maçı öncesi yaptığı açıklamada böyle maçlar için oyuncularımı özel hazırlamaya gerek yok dedi.
Yesterday, Mourinho before the match, no need to prepare the players especially for this kind of matches.
Kendisi de aynı fikirde mi?
Do you agree with this?
Artı olarak dün her iki rakibini de izledi.
And yesterday he watched both opponents.
Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı? Kendisi için, yani takımı için şampiyonlukta daha büyük rakip olacak kendisine.
Who is who is gonna be the more more opponent, more In the title race or
Teşekkürler.
What was the first question?
uh,
İlk soruyu tekrar söyleyebilir misin?
Jose Mourinho maçtan önce böyle maçlar için oyuncularımı özel hazırlamaya gerek yok dedi.
Jose Mourinho said before the match, for this kind of derby matches, there is no need to prepare the players, like especially, you know, nothing to do specific.
Kendisi de aynı düşüncede mi?
Do you agree with this?
Well, I mean, I, I can, you know, I can only speak for myself. I'm, I, I think every coach is preparing his team for any game. I think to play derby games, it's special because it's the, you know, the, the, the games that, uh, you know, that is, is most watched and more anticipated in, in Turkey, but also in other countries. Uh, of course, I watch the match. You know, I like to play football. I watch the match because I have to prepare my team in the next couple of months for both, uh, um, for both teams. You know, we played already against Gala. I've seen Fener, you know, played a lot of games already this season. So, you know, that's, that's I only watch the games to prepare my team when the time comes. So, but I do that with, with all the opponents we, we will face. Same for Ajax. You know, I watch Fener against Gala. I switch, you know, with, with Ajax. So there are too many games now. But, um, I think I think a big part of, uh, of our job is to prepare our team well. You know, with the team they're gonna face. You know, also tactically, the way of the style of play, and you know, you could see, um, the style of both coaches in, in both teams. So, um, but my, my biggest, um, you know, the, the one I have the most energy now is to prepare my team for Ajax and not for Fener or Gala. We will see that when the, when the, when the game, uh, will come.
Ben kendi adıma konuşabilirim sadece. Her hocanın kendi hazırlık tarzı vardır. Derbilerde özel maçlardır. En çok beklenen ve en çok izlenen maçlar derbi maçlarıdır. Hem Türkiye'de hem diğer ülkelerde bu durum böyledir. Maçı da tabii ki de izledim. Ee, ta- her iki rakibe, her iki takıma da karşı takımımı hazırlayacağım. Galatasaray'a karşı daha yeni oynadık. Fenerbahçe'nin de oynadığı çok fazla maç var. Bu maçları da izledim. E, maçları zaten izlerken genel olarak kendi takımımı hazırlamak için izlerim. Her takımı izliyorum. Ben de her, her takımı izliyoruz. Ajax maçını da Ajax'ı da izledim. Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra hatta Ajax maçını izledim. Onu söylemem lazım. Bu işimizin bir parçası. Takımımızı hazırlamamız gerekiyor. Taktiksel anlamda, oyun tarzı, oyun planı anlamında bu hazırlıkları yapmamız gerekiyor. Her iki hocanın da tarzını görüyoruz. Ama şu anda benim enerjim tamamıyla takımımızı Ajax maçına hazırlamak, Fenerbahçe ya da Galatasaray'a karşı bir hazırlık yapmak değil. Bunu zamanı geldiğinde yapacağız.
Ogün Bey buyurun.
Ee, bugün Ernest Muçi maç kadrosunda yoktu.
Ernest Muçi was not in the squad, and before it was Cher Ndour.
Bir önceki maçta Cher Ndour yoktu. Ee, yedek kulübesine baktığımız zaman aslında orta sahada üç oyuncu vardı.
In the bench, you know, we had three players for the match, but after we had Onur, Onur Bulut.
Ama e, kanatta mesela sona Onur Bulut'u dahil etmişti hoca. E, bu Ernest Muçi özelinde yani nasıl bir karar aldı Trabzonspor maçından farklı olarak onu tribüne oturtmak için?
About Muçi, you know, what was the decision different than Trabzonspor match?
Well, I mean, it's, you know, now it's Muçi. Last week, last week I didn't put Cher. I didn't put Terzi. Of course, you know, I, I understand you will talk with players who are not in, in this team. It's not got nothing to do with the game. I play the game with twenty-one players. I play with the first eleven. Uh, trust me when I make my, my squad. You know, it's always based on the opponent. It's based on if my players are fit, if they're in form, if they train well, everything. It's all combined. It's not like I watch the game and I pick twenty-one names. I, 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 I look the whole week. I think that's the, <clears throat> the biggest thing you have to do as coach. Prepare your team well and pick the twenty-one. Every, every player I have in my squad, except Necip, wants to be in the squad. So they have to show me every game, every training, if they are ready. And I will make the decision, and only me. And if you're not in the squad, you have to work harder. That's all I can say.
Bugün özelinde Muçi kadroda yoktu. Geçen hafta Şer, Ndour kadroda yoktu. Hatta Terzi de bugün yine kadroda olmayan bir isimdi. Ee, kadroda olmayan oyuncularla ilgili tabii ki de e, sorular sorulabilir ama yirmi bir kişilik bir kadro oluşturuyoruz bir ve bir on bir ile sahaya çıkıyoruz. Bu konuda bana güvenin. Her zaman rakibe göre, oyuncuların durumuna göre, form durumlarına göre, o anki durumlarına göre kadroları oluş-, oluşturuyoruz. Ee, her zaman bir bütüne bakarak, bir bütünü düşünerek kadroyu oluşturuyoruz. Yani zannetmeyin ki böyle maçları ya da başka şeyleri izleyip yirmi bir kişiyi o şekilde seçiyoruz. Asla konu bu şekilde değil. Tüm hafta, e, bu süreci yakından takip ederek kararlarımızı alıyoruz. Zaten hoca olarak yapmanız gereken şey takımınızı hazırlamak ve sonunda bu yirmi bir kişilik kadroyu seçmektir. Necip haricinde şu an sakatlı olduğundan dolayı geri kalan herkesin de her idmanda o hazır olduğu görüntüsünü en iyi şekilde o görüntüyü bize göstermesi gerekiyor. Kararları da ben alıyorum. Ee, kadroda olmayan oyuncuların da, e, çok fazla çalışması gerekiyor. Sö- söyleyebileceğim şeyler bunlar.
Son,
I want to add something.
Bir şey eklemek istiyorum.
And, and also with, with the case of Muçi, we have fourteen foreigners. We can put twelve, you know, on the bench. So that's for the foreigners as well. For Turkish is no problem, but I only can put twelve foreigners on the bench. So that's also, you know, one thing I have to take into account.
Muçi, yine Muçi özelinde tekrar söylemek gerekirse kurallar gereği on dört yabancı bulundurabiliyoruz ve sadece on iki yabancıyı maç kadrosunda yazabiliyoruz. Türk oyuncularla ilgili böyle bir sorun yok ama on iki yabancıyı kullanma konusuyla alakalı da bir durum olduğunu söylemem lazım.
son soruyu sizden alalım.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Son iki maçta Beşiktaş'ta bir tempo problemi olduğu görüldü.
The last two matches, we, we, it, we have seen that there was a problem with tempo and the, the in the last two matches we have seen tempo and team problems and about some problems about the set pieces as well.
Bunun haricinde bir de ofansif duran toplarda Beşiktaş'ın, e, başarısız olduğu ba-, bariz. Bu iki problemin çözümünü hoca nasıl düşünüyor? Teşekkürler.
What, what
Uh, what do you mean with set pieces?
Duran toplarla ilgili demek istediğiniz şey nedir?
Duran, çok duran top kullanıyor Beşiktaş fakat e, duran toptan gol bulamıyor.
We are having too many offensive set pieces, but you know we could not score.
Yeah, we try. I mean, we try. We, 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 you know, we, we train a lot on set pieces. I think in, in Turkey it's very, sometimes, you know, in games, a lot of times it's very important. You know, last week, you know, we conceded the set piece from the side and we conceded a goal, which was at that moment for, for Trabzon a very important goal, also mentally. Uh, today, you know, we, we try, you know, we try. We, we have, I think we have good headers, good heights. You know, we scored already from set pieces this season. You know, in the last two games, you know, where it's a bit more difficult, but, you know, you keep on trying, you keep on training, and, and hopefully maybe on, on, on Thursday we score with uh, with the set piece. You know, it's, um, it's a big, it's a chance to score. So we have to make sure we are making more profits of the, the, the set pieces we have, and make sure we are defensively strong when we uh, concede set pieces. But um, yeah, sometimes it will decide games, and it's, you know, also today a set piece, uh, a goal, uh, penalty kick, uh, you know, gave us the, the three points.
Deniyoruz. İdmanlarda özellikle bu konunun üzerine çok eğiliyoruz. Türkiye'de özellikle bazı maçlarda duran toplar çok önemli hale geliyor. Geçen hafta bir serbest vuruştan gol yedik. Bir duran toptan gol yedik. Ve bu gol hatta Trabzonspor için önemli oldu. Mental anlamda onlar için önemli bir goldü. Ee, bugün de duran toplardan gol bulmayı denedik. Uzun bir takımız. Ee, bu sezon duran toplardan gol bulduk. Son iki maçtır bu konularda zorlandık sadece ama biz denemeye devam edeceğiz. İdmanlarda, antrenmanlarda da devam edeceğiz. Umuyorum Perşembe günü e, bir duran toptan gol bulabiliriz. E, bu gol fırsatlarında tabii ki de daha iyi, daha fazla gol atıp, daha iyi olup gol yememek ve bu duran topları daha iyi savunmak istiyoruz. E, Ki duran toplar bazı zamanlarda maçlarda belirleyici olabiliyor. Bugün de penaltıdan attığımız golle galip geldik o şekilde.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Thank you.
Teşekkürler.
Good night.
İyi geceler.